Evet. Beşinci bölüm. Ee, geçen bölümde evimizin yanında duran madene inmiştik. Biraz elmas falan bulduyduk. Şimdi ee, ıı işte ya anladınız. Hadi devam edelim. Aa köpekler. Ben de gideyim.
Atıl kurt.
Şu ağaçları toplayıp kütüphane yapayım.
Bana yay ve ok lazım ya. Ben ok atsam birine köpekler zaten gerisini halleder.
Evet evet.
Bu arada benim elmas baltam varmış ya. Şuna birazcık.
E, biz demin buraya girmedik mi? Yo, burası farklı bir yer. Bu arada elma düşürmemiz lazım sanki biraz.
Şu an.
Aa!
Creeper!
Allah kahretsin seni çocuk. Bir an arkamdan patlama sesi duydum. Nasıl ödüm koptu ya.
Oğlum burada nasıl Creeper geldi lan buraya?
Az kalsın köpeğine vuracaktım gene ya. Korkuyorum ben senin bu köpeklerinden.
Yaklaşma. Ham yaparlar.
<laughs> Vallahi ham yaparlar. Adam gitmiş köpek almış ya. Siz tabii arkadaşlar on on beş dakika izliyorsunuz ama biz çok oynuyoruz burada ya.
Ama abi sıkmak bedava değil mi?
Bir de bunun editi falan var.
on iki saat oynuyoruz. Yarım saat atıyoruz de.
Değil mi?
Aa lama var. Lama var.
Oo lama. Lama lama lama. Hani?
Gel de şuna bir tükürelim ya.
<laughs>
Lamaların tiplere bak. Biz evi bulabilecek miyiz diyeceğim de. Senin ev. Yani senin evi biz nereye gidersek gidelim bulalım, buluruz zaten.
Haç var üstünde kocaman da. Bir eve dönelim.
<laughs>
Tamam mı? Evin koordinatını alalım. Sen yaz onu.
Ha, ben aldım. Aldım ben. Tamam.
Şey yapmayayım mı?
Yazdım.
Nedir onun adı?
Aldım yazdım.
Hayır hayır. Kütüphaneyi yapmayayım mı şimdiden? Bende malzeme var.
Yok şimdi yapmayalım ya. Altında bulacağız ya. Burada ne var?
Ha, en son mu yaparız diyorsun? Tamam.
Köpeğim doğurdu.
Köpeği mi doğurdu? Aa, yavru köpek.
Köpeğim doğurdu. Oğlum iki tane almamak gerekiyormuş şunları. Ben bunları nasıl kontrol edeceğim?
<laughs> Neyse gel. Devam edelim. Aldın değil mi evin? Bak güveniyorum sana.
Oğlum köpek niye bana bakıyor bu?
Ya sen onu boş ver.
Ya,
Evin koordinatını aldın değil mi?
aldım aldım.
Tamam hadi. Bu arada eğer bulalım da az kalsın yine sana vuracaktım ya. Var ya sana vursam bu köpeklerle nasıl zapt edeceğiz?
O senin problemin. Seriye bir heyecan gerekiyordu. O heyecanı ben köpeklerimde buldum.
Öyle mi diyorsun?
Baksana abi doğurdular ya. Şimdi bildiğin videoda üretime geçtik. Daha ne istiyorsun? Videolarda aşk yok demeyiz bundan sonra.
Aga be.
Ben bunların ikisini de, ikisini de erkek sanıyordum. Meğerse
<laughs> Oğlum şu koyunları kes yanından geçerken. Sonra yemeğim yok diyorsun.
Mert, kendimi tutamıyorum.
Hayır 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 hayır. Alma alma, daha fazla alma. Vallahi alma bak sonumuz sen olursun seride.
Hepsini almak istiyorum.
Hayır hayır. Alıyorsun değil mi şu an gizli gizli?
Yok yok almıyorum almıyorum. Zaten benim almama ihtiyacım yok. Benimkiler ürüyor zaten.
<laughs> Evet öyle bir sıkıntı da var. Ya gel şuraya. Bu nasıl bir koşu ya? Şimdi yanlışlıkla köpeğine vuracağım. O var ya korkutuyorsun beni ha bu köpek işiyle. Burada bir yer var. <gasps> Çok değişik bir maden.
Geliyorum.
Aşağısı lav. Onu önce bir lavı bir yok ettiğim de.
Geliyorum. Lav demişken ben de lav'ı yok edeyim. Elimde lav var ya.
Ne bu? Neymiş? Ham bakır. Bakır ne? Yeni mi?
Bilmem.
Gel gel, buranın altında bir şeyler var gibi ya. Zombi var. Elinde iron'la mı geziyor? Elinde kürek olan zombi var.
Nasıl atladı ya? Her yiğidin bir girişi vardır dedi. Oğlum köpeğine vuracağım. Şunları oturt Allah'ını seversen, önüme ışınlanıyor.
Vurun oğlum. Isır.
Sudan da gelemiyorum. Neyse Sezer halletsin arkadaşlar. Boşuna mı amele tutuyoruz ya?
Abi bir şey diyeceğim. Arkamdan arkam arkamdan sakın creeper gelmesi izin verme. Ha suyu kestin mi? Tamam.
Aa, köpeğine vurdum. Sezer. Sezer sıkıştım.
Lan!
Köpeklerine saldırıyor. Ölüyorum. Sezer ölüyorum.
Oğlum zombiler kesiyor ki seni.
Sezer kalkanım gidiyor. Kurtar beni. <laughs> Oğlum başlayacağım senin de köpeğine de, yemin ediyorum ya. Kaç kaç. Creeper.
Canın kaç?
Koş koş.
Canın kaç?
Şurayı kapat. Fullendi fulledim fulledim.
Ya senin yüzünden iki tane köpek öldü ya. Sadece yavru kaldı yavrum.
Fullendi fullendi gel.
Köpekler olmasaydı kurtulamazdın orada.
Ya bırak, köpeğin de bana saldırıyor ya.
Ya bir tane köpeği, iki de üç ya bir köpek ailesini yok ettin ya resmen.
<laughs> Senin köpek iskeleti öldürüyor bak. <laughs> Oğlum tek başına oynarken al köpeği. İki kişi oynarken sıkıntı. Aa Creeper şurada.
Ya yetim kaldı küçücük köpek senin yüzünden ya. Ailesi kendi hayatını resmen feda etti yavru için. Ya köpekleri ben kestim bu arada, öyle bir sıkıntı var. Ah ah değdim mi gerçekten bilmiyorum ya. Oğlum iskeletler kaçıyor köpeklerden.
Oğlum ne oluyor ya?
Mert.
Ben burada bir şeyle uğraşıyorum. Arkada bin bir şey patlıyor.
Kö- köpek kayboldu.
Şu bakırları alsana.
Köpeğim gitti.
Bakırları neden almıyorsun?
Köpeğim. Köpeğim.
Ölmüştür.
Köpek nereye gidiyor ya? Kendi kendine gidiyor bir yerlere. Bu galiba evrimleşmiş köpek. Fazla fazla mantıklı hareket ediyor Mert.
Öyle mi diyorsun?
Oğlum yaptığı hareketleri görsen.
Aa!
Bir de is- <laughs>
Oğlum şu bakırları falan topla Allah'ını seversen. Başlatma <laughs> köpeğini artık ya. Ne köpekmiş.
Bakın ne işe yarıyor bilmiyoruz ki.
Adam ayrım mayrım toplamıyor ya köpekle oynayacağım diye. Topla işte, bir işe yarıyordur.
Köpekle oynayacağım da köpekle oynayacağım derken yani ne demek oynamak? Hayat hayatımı koruyor bu benim. Bundan sonra biz yoldaşız. Annesiyle babasını da çok severdim.
<laughs> Beni öldürmeye çalışmadan önce değil mi onlar?
Köpek! Arkamızda da var, arkamızda da var.
<laughs> Tamam.
Tamam. İyiyim. Bir şeyim yok. Köpek nasıl? Getirtme onu sakın. Getirtme.
Gelme. Tam öldü.
Ye oğlum. Ye. Ye. Etin var mı? Ye.
Şuraya bakırları topla.
Hepsini ye.
Sonra diğer bak altına da aynısını dedim. Arkadaşlar bakır ne işe yarıyor? Aşağı yorumlarda yazın. Biz bilmiyoruz. Aa altın. Oh. Ah! Tamam Sezer'eymiş. Oh bir sürü hem de. Üfleme şu mikrofona.
Nereye gittin ya? Ben sana doğru geliyordum. Sen de bana doğru geliyor musun?
Hı hı, topladım altınları. Ne yapacağım daha da?
Burada bir şey bulamadım. Sadece öyle yere doğru kazdım. Bir şey bulamadım.
Ben de altı tane ham altın buldum. dört taneyle ayakkabı yapıldığını varsayarsak sekiz tane bulmamız lazım en az.
Ya senin şu köpekten arasında sıkışman çok efsane ya. Kalkanını çekip <laughs> aklıma görüntü geldi.
<laughs>
Çaresiz bir şekilde yalvarıyordun bana.
Eskisi gibi olsa oyun ölmüştüm yani ya. Çok net.
E, abi sen orada niye çaresiz bir şekilde kalkanı tutup esir kaldın ki, ben onu anlamadım.
Aa, elmas.
Kaçmaya çalışmadın.
Elmas.
Tut oğlum.
Hayır, elmas şeye düştü.
Sen dokunma elmaslara.
Envanterim doluymuş. Almadı elması. Ah!
Ha, ha.
Tamam. Sıkıntı yok, kurtardım bu küçük poponu.
Peki elmas?
Ha.
Elması kurtarabildin mi?
Hayır işte.
Çünkü ben aldım. <laughs>
Ciddi misin? Bu ne?
Evet. Her şey bunun içinde.
Aa, bir tane maden var diyordu izleyen arkadaşlar. Böyle şeymiş. Lan üstümde de o kadar saçma eşya var ki. Bu acaba o mu?
Ha bak ne buldum.
Kırık derin kayrak taşı.
Altın buldum.
Bu değil.
Oo bayağı buldum. Ben buldum altın ya, sekiz tane.
Buldun mu? O zaman bence yeter bu bize. Elmas da bulduk.
Tamam ama burayı bir şey yapalım. Bir gezelim öyle çıkalım.
Aynen.
Zombiye dönüşmüş köylü var burada.
Ciddi misin?
Köpeğime ne oldu ya? Senin niye canın az ya?
Burada değişik bir taş var. Ben bu taşın mantığını kavramaya çalışıyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazsın.
Abi köpeğim ölmek üzere.
Niye?
Canı az. Et lazım. Aa lava düşüyor. Lava düşüyor. Hayır. <laughs> Aşağıda yazanı gördün mü?
Yo.
Kurt dedi lavda yüzmeye çalıştı dedi.
Ciddi misin?
Ve bana anasından ve babasından yadigar. Demek ki köpekler madenlere uygun yer, yaratıklar değil.
Ben... Ah!
Ne o?
Arkadan geliyor.
Bu nasıl geldi lan buraya?
Tamam. Lapis lazuli ve altın. Çok altın bulduk, çok.
Bak burası dediğin gibi senin. Farklı bu arada. Taşın şeyi farklı. Bak.
Evet evet, onu diyorum ya yarım saattir.
Bur bura, burada kesin bir şeyler var ya. Buraları bir araştırmak lazım.
Evet arkadaşlar söylesin işte bize ne olduğunu.
Koordinatlarında videoda gözüküyor. sekiz yüz.
Aynen.
sekiz yüze sıfır falan.
Açtım ben zaten. Onu bulduk. Geliriz tekrar buraya. Eğer önemli bir şeyse. Biraz obsidyen topla.
Ya hay obsidyenle obsidyen aşağı obsidyen yukarı ya. Obsidyen topla obsidyen topla. Ne kadar uzun sürüyor biliyor musun onu kazmak?
Biliyorum.
Nereye gidiyor?
Yol arıyorum.
Ah!
Ah! Bu ne? Balık mı lan bu?
O ne harbiden? Dur, dur bakayım bir dur bakayım. Oğlum o ne güzel bir yaratık. Güzel güzel bir yaratık. Gel bakayım. Saldırıyor mu acaba?
Dur geleyim. Bu ne? Aa, öldü.
Abi ben öldürmek istememiştim ya. Ayağına diken batmıştı, onu çıkarıyordum.
<laughs> Yani her yer başka bir yere çıkıyor ki bence alabileceğimiz daha başka bir şey kalmadı burada.
Yeter ya, evet bizlik, bizlik bu kadar. Yani madenle işimiz bitti bence de.
Bu ne?
En azından Nether'a gideriz böyle. Sonra End'e gidip gidemeyeceğimize sonra bakarız.
Aynen. Nether'dan sonra <laughs> karar veririz ona. Eğer Nether'da ölmezsek ya da bu bölüm. Şu an çünkü çok ayrıldık.
Ee, eve dönelim o zaman. Gel, neredesin?
Bilmem, çok alakasız bir yerdeyim. Ve ilerlemeye devam ediyorum.
Yukarı çık yukarı.
Belki bir şey bulurum ümidiyle altın buldum biraz daha. Bu altınları alayım çünkü Nether'da bir tane maden olduğunu ve o domuzlardan verildiğini falan söyledi arkadaşlar bize D C'de. Hani altın bulabildiğiniz kadar alın tarzında, takas yapıyorsunuz tarzında.
İşte ben de onu, onu söyledim. Sen de Nether'da bulunuyor dedin.
Evet ama hazır burada bulmuşken alayım diyorum işte. Bak daha fazla da buldum.
Bulduğunu al.
Tamam, ben o zaman yukarıya doğru bir kazış yapmaya başlayayım mı?
Ben çıktım sayılır zaten.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii. Bakırlar alayım mı?
Al al.
Neredesin?
Yine başladık kazma simülasyon oynamaya ya.
Peki ben ölürsem seni tek başına devam etmen yok mu?
Yok.
Bence var.
Ölürsen, ölürsen biter ikimizinki birden.
Benim izleyici modda devam edip senin yani öleceğimden değil de.
Yani evet, yapılabilir. Ee, ölürsen ben de ölürüm.
Neyse bana böyle bir hak tanıma şimdi. Ben bunu kullanmak için beni ölmeye teşvik etmene gerek yok.
Evet.
Çıkamıyorum dışarıya.
Ben var ya yarım saattir kazıyorum. Bakır falan buldum. Hala bir yere çıktığım yok.
Muhtemelen ikimiz de aynı dağa kazıyoruz. O da ayrı bir konu.
Tamam, bana toprak geldi.
Ar kaçtasın? Z şey kaçta?
Tamam, ben çıktım yukarı.
Y kaçta?
Bir çıkayım bir tepeye. Y altmış yedide. Ve dağda değilmişim ya. Normal yükseklikte bir yerdeyim.
Aha köpek sürüsü.
Alma lütfen köpek ya. Hayır, neredesin?
Abi ölen itimin anısına evde tutarım.
Heh. Hadi.
Evde getirmem.
Tamam hadi al. Gidelim.
Bir tane alacağım zaten. İki tane almayacağım.
Eve gidelim. Alacağımızı aldık. Kaç tane altınım var?
Sekiz.
Bende otuz dokuz tane var.
Oh oh.
Ama ham altınları işlememiz gerekiyor mu mesela? Bunu yorumlarda belirtin.
E tabii canım. Yakacaksın oğlum onları. Şey gibi, iron gibi işte.
Öyle mi?
E, dur nereye gidiyorsun sen? Ben biliyorum yolu.
Senin baltan var.
Köy buldum.
Öyle mi?
Ama bizim evimiz, evin yanındaki köy olmasın bu?
Vallahi bizim evin yanındaki köyse Sezer benim hacı görürdük kocaman değil. Gel yağmalayalım.
Ya bizim evimizin yanındaki ya bu.
Hayır be, bizim evin yanında böyle bir köy yoktu.
Bura orası bence.
Hayır değil değil.
Aa işte. Ha. Ha.
<laughs>
Ha. Ha. Selamlaşıyoruz lütfen.
Değil bak, zümrüt var burada bir sürü. Patates var, ekmek var.
Hepsini al. Yağmala bunları.
Aa, ben goleme mi vuruyorum yanlışlıkla?
Yo öyle bir şey nasıl öyle bir şey yanlışlıkla yapabilirsin ki? Vursan hisset anlarsın bence vurduğunu.
Ha, sağ tık yapıyorum. Eee yapıyor bana.
Ya sen ona vursan anlarsın vurduğunu. Çok şey yapma kafanı yorma.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii tabii.
Aa, demir set, obsidyen, eğer.
Nasıl? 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 Nerede?
Full demir var burada.
Neredesin? Elimdeki koordinatlara göre burası bizim evimizin olduğu yer.
Ciddi misin? O zaman desene patladık.
Yok yok.
Yine Sezer'in ipiyle.
Yok yok oğlum. Yok yok. Yok lan şaka yapıyorum yok.
Heh.
Biliyorum nerede olduğunu.
Bunlar bir değişik köylü ya. Bu böyle kahkaha falan atıyor. Korkunç.
Bunlar bunların çoğunun bir gözü yok zaten.
Ha.
Dikkat etmedin mi?
Yok.
Oğlum bunlar tapınakçı mı? Dın dın dın. Bunlar, se- bunlar senin gibi galiba. Evlerin kapısında bir şeyleri eksik.
<laughs> Hacıları.
Haçları eksik.
Gece gece eve gidebilir miyiz? Yakın mı?
Gideriz.
Tamam o zaman.
Gidemeyiz Creeper.
Neredesin? Tamam, patlamayı takip edeyim.
Ya gel. Gel köpeğime vur. Hep köpeğime patlayın zaten. Hepinizi yakacağım oğlum. Hepinizi. Eve mi gitmek istiyorsun sen şimdi?
Bunun altını kazıdığın zaman şeye çıkıyorsun diyen bir arkadaş vardı. D C sunumumuzda. Ece söylemişti bunu. Deneyelim mi?
Çıkabiliyorsun demişti. Denk denk gelebiliyor demişti. Ya yok ya biz, bizde şans yok. Gidelim.
Hadi gidelim eve. Yardır.
Emin değilsem öleceğiz.
Ne biçim yollardan gidiyorsun Allah'ım ya Rabbim ya. Düzgün yürü.
Ee, koşacağız bu arada. Yani bunlarla savaşmakla uğraşamayız.
Koş. Evet. Sen onları koya koya git. Ben de arkandan bunny yapa yapa geliyorum.
Oh, rahatladım.
Ah evet. Bulduk evi. <laughs>
Neyse, yanlışlıkla köy bulmuş olduk.
Aynen aynen. İyi oldu ya, iyi. Hop hadi ben evime gidiyorum, yatıyorum. Ya da sen de gel benim eve. Evde bir... Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Camı kırdın değil mi ya? Şerefsiz herif seni.
Aha, kapıyı aç, kapıyı aç.
<laughs> Ya niye kırıp duruyorsun şu camı ya?
Şu an... Aa, köpeğim, köpeğim. Köpeklerin iskeletlere saldırması ne kadar mantıklı.
Hadi gel hadi.
Abi kapımı evin kapısına çok unutmuşum.
Git evine git. Neyse. Evet arkadaşlar, beşinci bölümden bu kadardı. Diğer bölümde artık bir kütüphane yapacağız. Ee, kendimize kitaplık ve enchant masası yapıp büyü basıp Nether'a gideceğiz. Yani altıncı bölüm tamamen... <laughs> Beklemiyordun değil mi oradan sana bakıyor olacağımı? <laughs> altıncı bölüm tamamen Nether'dan ibaret olacak kısacası.
Aa.
Ve enchant basmadan. Evet Sezer, diyeceğin sözler var mı? Bir... Arkada creeper var, kaç! Arkada creeper var! <laughs> Sakın evimi patlatma. Sakın evimi patlatma. Ee, Allah seni kahretsin çocuk ya.
Abi kendimi korumaya çalışıyordum.
Arkadaşlar yorumlarda Sezer'e sövmek serbest. Artık bundan sonra böyle.
Oğlum evin çok kötü. Hiç korunaklı değil.
Herkes herkes sövebilir Sezer'e. Hiçbir sıkıntısı yok.
Şu evin etrafında, şu evin etrafında.
Normalde kötü yorumları siliyorum ama Sezer'e yapılan kötü yorumlara dokunmayacağım. Artık böyle.
Abi ne var ya? İki, iki tane.
Bu çocuğun evime yaptı. Bak bir de yolu da kapatıyor. Burada nasıl süslemeler vardı. Heh.
Oğlum ama kötü ev yaptığını kabul edeceksin bir kere. Yani böyle ev, böyle, böyle ev yapılmaz.
Ya elleme evimi. Evimi elleme. Git düğmeyi de kırdı.
Şunun etrafını ben sana söyleyeyim nasıl gireceğimizi.
Eve nasıl gireceğiz şimdi?
Neyse sen ama beni almadın.
Yandan duvar kazarak giriyorsun. Nasıl giriyorsun? Git kendi evine, almıyorum seni. Davet değilsin. Bak yine geliyor ya. Yüzsüz de ya.
Bir dakika, üst katta şey üst katta bir taş koymuştum, onu kaldırmaya gitmem lazım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ben artık bu Sezer'le uğraşmak istemiyorum. Bölüm bitirelim lütfen.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.